Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yay burcu ile devam ediyoruz bugün. Sevgili yaylar, yükseleni güneş burcu, ay burcu, yay olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. 16-21 Eylül haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız Yay burcum. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili yaylar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram Duru kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Bakın. Çok güzel bir kalp oluşmuş. Yani yaylar daha çok böyle boynu da bükük birisi var burada. Boynu bükük bir kadın, bir dişil enerjiyi vermiş. Yani beni izleyen yay sen de olabilirsin. Aşkla alakalı bir tamamlanma bekliyorsundur. Tabak bunu çok bariz verdi. Ya da sen erkeksindir, aklındaki kişi bir kadındır. Boynu bükük seni bekliyor demektir. Hadi bakalım. Şimdi fincanımızla başlayalım. Tabağa geldik mi yorumlarımıza devam edeceğiz. Evet Yay burcum. Şöyle bir bakalım. Kendi kendine yalnızsın. Kendi kendine bir hesaplaşma içindesin. Yani kendin soruyorsun, kendine cevap veriyorsun. Kafa karışıklığın çok fazla. Kafan karışık olduğu için zaten bazı konularda netleşemiyorsun. Zihnin birazcık bulanık çıkmış, kelimeyi getiremedim. İsminde soy isminde Kastamonu'nun K'sı olan bir kişi. O kişiyle alakalı kafa karışıklıkların yoğun olarak gözüküyor. Yay burcu. Yani kalbin ikiye bölünmüş. Bir tarafın diyor ki bu karmaşa bitmez. Diğer tarafın diyor ki aslında tek hamleyle biter. Ama sen köşene çekilmişsin şu anda. Karşındaki insan nasıl ölü taklidi yapıyorsa sen de aynen o şekildesin. Biraz böyle ruh halin bitik ya da düşük diyeyim, bitik demeyeyim de düşük, ruh halin çok düşük. Olumlu hiçbir şey düşünmüyorsun. Tamamıyla olumsuz düşünüyorsun.
Bir yere gidiyorsun Yay burcum. İstemeye istemeye. Yani hiç gönlün olmadan, hiç için istemeden oraya gideceksin. Ama gittiğin yol çok aydınlık olacak. İstemeye istemeye gideceksin ama eğlenceli ya da neşen yerine gelecek. Güzel bir ortam olacak. Senin üzerinde, sırtında olan birisi var ama böyle duygusallık değil de sanki senin üzerinden geçiniyor. Sanki senin sırtından geçiniyor. Böyle bir asalak gibi birisi sırtına yapışmış. Çok fazla sorumluluk alıyor olabilirsin. Yani kendinden fazla çok fazla etrafı düşünüyor olabilirsin. İstesen de indiremiyorsun sırtından. Alıştırmışsın ya da alışmışsın. Bu bir iyilik değil. Yani iyilik yapan biri olabilirsin ama iyiliğin adı bu değil arkadaşlar. Burada baya baya elinde orak sırtındaki kişinin, yani senden iyisini bulduğu zaman ya da ona faydası olacak başka birini bulduğu zaman keser atar. Dostluk, arkadaşlık değil yani bu. Sevgiyle alakası yok. Aşkla alakası yok. Sadece senin sürekli sırtında taşıdığın ve seni sürekli kullanan bir kişi. Ve önümüzdeki süreçte böyle elinde bir zincir üzerinden atacaksın onu. Belki gerçek yüzünü göreceksin. Belki sana bir aydınlanma gelecek ama artık böyle taşımayacaksın ya da beslemeyeceksin, böyle söyleyeyim. Ve bu konuda da başka bir kişi uyandırıyor seni. Aydınlatıyor, zihnini aydınlatıyor. Seni kendine getirecek. Yozgat'ın Y'si isminde soy isminde bu harfleri taşıyan bir kişiyle kafa kafaya geliyorsun. Kafa kafaya gelmek burada konuşmak mahiyetinde değil de ters düşmek olarak vermiş. Zıtlaşacaksınız yani. Belki sen diyeceksin benim dediğim, o diyecek benim dediğim. Öyle bir zıtlaşmanız olacak. Kendi köşesinde oturan bir kişi. Şimdi sen altta oturuyorsun. Aklındaki kişi üstte. Ama aklındaki kişi biraz tepetaklak olmuş. Bakın. Aklındaki kişi burada. Sen de şuradasın. Arada bir etkileşim var. Bu ruhsal bir bağ da olabilir. Çünkü kopuk. İpin ucu ne sana gelmiş ne ona gitmiş. Aranızda duygusal bir bağ var. Ruhsal olarak iletişim halinde olabilirsiniz. Ama sen köşende bekliyorsun, o köşesinde bekliyor. Lakin diğer taraf ters dönmüş dediğim gibi. Duygusal olarak yük onun omzunda biraz ağır. Ama sonraki yolun ağzında, şu yolun ağzında alt tarafta elinde çiçekle duruyor.
Yani bu kişi yani nasıl söyleyeyim, böyle bir küçük bir karınca, sanki karıncanın üzerinde gibi yavaş adımlarla geliyor arkadaşım. Ama ya da bu ne demektir? Yavaş yavaş, bir ileri iki geri, bir ileri iki geri, kararsız, kafa karışık ama elinde çok güzel bir çiçek var. Yani ne kadar ikilemde gel gitti olsa da gelmeyi becerebilecek. Kendince zaman kazanıp süreyi uzatsa da gelmeyi becerebilecek gibi gözüküyor. Kalbine baktığımda direkt bir çatı vermiş hane içerisinde, hane ile alakalı ya da hane içerisinde bulunanlarla alakalı bir koşturmacan, bir uğraşın ya da bir kalabalığın olabilir. Aydınlık gözüküyor, sıkıntılı değil ama sen biraz yoğun bir tempo içerisinde uğraşacaksın. Şu ara biraz hane konuları gündemde olacak gibi gözüküyor. Evet, bakın şurayı da hiç bozmak istemiyorum. Çok güzel bir kalp çıkmış. Ama zaten ya aklındaki kişi seni bekliyor ya da sen onu bekliyorsun. Kalp tam çıktığı için aşkla alakalı beklentine kavuşacaksın diyebilirim. Çünkü yarım çıkmamış. Ve dileğin de gerçekleşiyor olarak verdi sevgili yaylar. Şöyle bir bakalım. Bak burada avucunun içine almışsın. Kuşu avucunun içine almışsın. Beklediğin haber, o gelmeyen haber ansızın gelecek. Güzel ve aydınlık bir haber arkadaşım. Ansızın geliyor. Böyle bir sırtındaki yükü atacaksın sanki. Sanki odaklanmışsın, sadece o haberi bekliyorsun. Onun da gelişi çok yakın olarak gözüküyor. Bir de melek çıkmış burada. Kanatları var sırtında. 5 rakamını vermiş. Sanki 5 vakte kadar. Yani yaptığın bir iyiliğin karşılığını da alabilirsin. Ya da bir kişiden çok büyük bir fayda da görebilirsin arkadaşım. Rahatlayacaksın. Seni çevreleyen bir sıkıntı var ama tam burada avucuna aldığın kuşun yanında bağ kopuyor. Yani sanki böyle tam manasıyla bedeninle, kalbinle, ruhunla bu haberi bekliyorsun. Seni çevreleyen sıkıntıdan arınacaksın çünkü bu haberin gelmesiyle rahatlayacaksın. Bir de böyle uzun burunlu bir kişi seninle bir konuşma yapıyor. Bu sanki yaş büyük, yaşça büyük bir insan, belki bir aile büyüğün ama dinlemende fayda var, iyiliğine konuşuyor ama sen sanki daha çok dinlemiyorsun. Sanki kafa dinliyormuş gibi yapacaksın biraz. Biraz daha kendi başına buyruk bir karaktersin. Dinlememeyi tercih edeceksin ama dinlersen faydalı olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Sevgili yaylar, Yozgat'ın Y'sini verdi burada harf olarak çok net bir şekilde. Ve bir 4 rakamını verdi. 4 gün, 4 saat, maksimum 4 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.